Herkese merhabalar. Ben Özge Ayrancı. Bugün sizlerle konuşacağımız konu okullar başladı, evet. Ama okula dair motivasyonlar başladı mı? Bugün biraz bundan bahsedeceğiz. Aslında çocuklar değil mi, uzun bir aradan sonra okula gidiyor olmak, evden çıkıyor olmak, arkadaşlar, sosyalleşmek, öğretmenler belki de büyük bir hevesle okula başladılar. Bu çok güzel bir adım bizim için. Ama peki şu anda artık belli bir süre geçti. Okula dair, derslere dair motivasyonları ne durumda? İşte bugün bununla ilgili 3 şeyden size bahsetmek istiyorum. Birincisi, çocuk acaba okula ve derslere karşı bir yetersizlik hissediyor mu? Ya da bir yeterlik duygusu içinde mi? Bunun cevabını bulmamız gerekiyor. İkincisi ise herhangi bir, yani bu canlı ders döneminde takip etti, edemedi, herhangi bir altyapı eksikliği oluştu mu? Yani bir bilgi eksikliği oluştu mu? Bunu tespit etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü ise yine bu dönemde şimdi evde kalmış olmak, acaba yani canlı dersleri takip ediyor olmak, acaba onda bazı teknik sıkıntılar ya da becerilerin körelmesine yol açtı mı? Ne bu beceriler? Öğrenme, dikkat, planlama, hafıza. Bu becerilerde acaba herhangi bir körelme ya da hantallık söz konusu oldu mu? Bizim öncelikle bu üç sorunun cevabını bulmamız gerekiyor ki biz herhangi bir başarıdan ve bir motivasyondan bahsedebilelim. Çünkü biz eğer bu üç sorunun cevabını bulamazsak, nasıl bir beklenti içine girersek girelim, hepsi hayal olur. Ve hayal kırıklıkları hem motivasyonu düşüreceği gibi hem de aile içinde sizin iletişiminizde de sıkıntılar yaratacaktır. Peki ne yapacağız? Bunların cevabını nasıl bulacağız? Öncelikle yani okula karşı bir yetersizlik hissindeyse bunu biraz daha olumlu bir dille ortaya koymak gerekiyor. Yani bak işte yapamadın, çalışmadın, sana hep yap dedik ama yapmadın, kalkmadın gibi cümleler yerine daha olumlu cümlelerle bunu mutlaka gündeme getirmeniz gerekir. İkincisi ise herhangi bir bilgi eksikliği oluştuğunda, ki bu konuda öğretmenleri zaten onları söyleyecektir, desteklenmesi gerekir. Üçüncüsü ve en önemlisi de işte bizim mutlaka KES testiyle bu becerilerde herhangi bir körelme var mı, bir gerileme var mı ya da hangisinde gerileme var, bunları bulmamız gerekir. Öğrenme, dikkat, planlama ve hafıza ile ilgili becerilerde herhangi bir gerileme varsa bunu tespit edip mutlaka onu destekleyip daha şimdiden başarı yolunu onu açmamız gerekir ki hem bir akademik başarıdan hem de motivasyondan söz edebilelim.